Eğer her şey planladığım gibi gittiyse biraz önce son bir senemin gözlerimin önünden film şeridi gibi geçişini izlediniz. Tam bir sene önce cesur sayılabilecek bir kararla Antalya'ya taşındım. Hayatımda her şeyin değiştiği biraz tuhaf bir dönemdi ve çoğu insan başka bir şehre taşınmak için pek de uygun bir zaman olmadığını düşündü. Ama bence tam tersi en uygun zamandı. Çünkü Antalya'ya taşınmak bütün hayatımı baştan kurmam demekti ve bu da tam ihtiyacım olan şeydi. Antalya beni çok değiştirdi her anlamda. Eminim önceden beni tanıyan herkes bu argümanımı doğrulayacaktır. En son kardeşimin suratında gördüm çünkü o ifadeyi. Uzun zamandır görüşmemiştik. Hele Antalya sınırları içerisinde hiç görüşmemiştik ve beni gördüğü zaman gerçekten şok oldu. Bu değişikliklerin genelde iyi yönde olan değişiklikler olduğunu düşünüyorum ve bu videonun konusu da bu olacak aslında. Son bir senem nasıl geçti, hayatımda neler değişti, bende neler değişti ve işte Antalya ile ilgili bir senelik izlenimlerim, deneyimlerim vesaire. Ben Antalya'ya taşındıktan sonra buna benzer iki tane daha video çektim aslında ya. Buna benzer diyorum, bu daha çok Antalya ile ilgili bir video. Onlar biraz daha İstanbul'dan kurtulmakla alakalı videolardı. Ama onların ikisini de yayınlamadım çünkü ikisi de bende çığlık atma isteği uyandırıyorlardı. Hiç iç açıcı bir şey yoktu içlerinde. İkincisinde sözlerimi birazcık daha yumuşatmıştım sözde ama yine de hiç pozitif bir video olduğunu söyleyemeyeceğim. O yüzden bu videoda birazcık daha Antalya'ya yönelmek ve buradaki hayatımı kutlamak istiyorum açıkçası. Dönüp baktığım zaman İstanbul'la alakalı güzel bir şeyler hatırlamakta çok zorlanıyorum. İstanbul benim için kocaman kara bir bulut ve içinde sadece yalnızlık, mutsuzluk, huzursuzluk var. Antalya'ya geldikten sonra bendeki en büyük değişim bu oldu. Birdenbire kendimi mutlu hissetmeye başladım. Bu çok yabancı olduğum bir şeydi. İstanbul'da hiç mutlu olmadım diyemem tabii ki. İnsan nerede yaşarsa yaşasın orada mutlu olmanın yollarını buluyor. Mutlu olmak için sebepler yaratıyor kendine. Ben de yeni bir şey satın aldığımda, bir hobimle ilgilendiğimde, sevdiğim insanlarla vakit geçirdiğimde mutluydum aslına bakarsanız. Ama bunlar belli bir değişkene bağlı olan mutluluklar. Burada bahsettiğim mutlulukla benim şu anda bahsettiğim mutluluk arasında çok fark var. Antalya'da herhangi bir sebebe bağlı olmadan mutluydum. Hala öyleyim. Genel olarak mutlu bir hayata sahibim diyebilirim. Ha burada da beni üzen şeyler oluyor bu arada. Tabii ki her günüm yüzde yüz mutlu geçmiyor. Aksilikler her yerde var ama burada başıma gelen şeylerle daha kolay başa çıkabiliyorum. Beni üzen bir şey olduğunda hayatım başıma yıkılmış gibi hissetmiyorum. İç huzurum var çünkü burada. Nasıl İstanbul'da belli değişkenlere bağlı mutluluklar beni tam anlamıyla mutlu edemiyorsa, burada da belli değişkenlere bağlı mutsuzluklar beni tam anlamıyla mutsuz edemiyor. Tabii bu kadar mutluluk üzerine konuştuktan sonra beni neyin bu kadar mutlu ettiğini anlatmam gerekiyor sanırım. Çünkü eminim herkes için aynı değildir bu. İstanbul'u çok seven, orada kendini çok mutlu hisseden milyonlarca insan var sonuçta. Antalya'yı sevmeyen, burada kendini mutlu hissetmeyen de Bir kişi var. Evet, bir kişiyle <laughs> tanıştım. Sonra İstanbul'a taşındı zaten o da. Ama onun dışında gördüğüm kadarıyla genelde Antalya'da yaşayan insanlar mutlu insanlar. Şimdi sanırım bendeki mutluluğun en çok yalnızlıktan kurtulmuş olmakla ilgisi var diye düşünüyorum. Bu bende meydana gelen çok büyük bir değişim çünkü. İstanbul'dayken beni tanısaydınız eğer dünyanın en asosyal insanı sayılabilirdim. İstanbul'da neredeyse işe gitmek dışında evden çıkmazken burada birdenbire eve girmez oldum. Bu nasıl oldu diye soracak olursanız bir kere benim İstanbul'da dışarı çıkmıyor oluşumun en büyük sebebi kalabalıktı. Kaldırımların darlığı, yolda insanlara çarpmadan yürüyemiyor oluşum ve kendi sesimi bile duyamadığım bir gürültü. Burada bunlar yok. Antalya öyle küçük şirin bir sahil kasabası değil. Burası da büyük ve kalabalık bir şehir. Ama kaldırımlar yeterince geniş. Öyle şehre sığmayan devasa bir nüfus yok. Ve burada hemen hemen her yer çok sessiz. Öyle kütüphane sessizliği gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Konuşmaya korkmuyorsunuz yani. Ama insanın beyninin içine işleyen öyle rahatsız edici bir gürültü de yok. En kalabalık yerlerde bile. O yüzden dışarıya çıkmak artık benim için bir eziyet değil. Sosyalleşmeme yardımcı olan bir başka konu da artık insanlarla görüşebiliyor olmam. Benim İstanbul'da üç tane yakın arkadaşım vardı ve senede iki kere falan anca görüşüyorduk. Çünkü İstanbul'da biriyle görüşmek çok zor bir şey. Yol saatlerce sürdüğü için biriyle görüşeceğiniz zaman bütün bir gününüzü o kişiye ayırmanız gerekiyor. Evlerimiz yakın değildi, çalışma saatlerimiz farklıydı. Bir türlü denk getiremiyorduk. Ve buluşacağımız zaman da genelde iki üç hafta öncesinden plan yapıp ona göre herkesin kendisini hazırlamasını sağlıyorduk. Burada hiç öyle değil. Vloglarımda falan görmüşsünüzdür. Arada birilerini arıyorum. Diyorum ki karnım acıktı, hazırlan, seni almaya geliyorum. Sonra gidiyoruz, birlikte bir yemek yiyoruz. Ben onu tekrar evine bırakıyorum. Burada yalnız geçen günüm yok neredeyse. Her gün birileriyle görüşüyorum. Hatta şimdi kışın biraz daha azaldı. Yazın daha da aktiftim. Her güne üç dört farklı plan sığdırıyordum. Bir de Antalya'da park problemi gibi bir şey olmadığı için araba kullanımı çok yaygın. Hemen hemen herkesin arabası var. Birine hadi gel dediğim zaman kalkıp direkt geliyor. Arabamızı gideceğimiz yerin tam önüne bırakıyoruz. bir iki saat takılıyoruz. Sonra tekrar arabalarımıza binip evlerimize dönüyoruz. İki dersim arasındaki boşluğu değerlendirmek için bile dışarı çıktığım arkadaşlarımla görüştüğüm zamanlar oluyor. İstanbul'dayken böyle bir şey mümkün değildi. Dışarı çıkacak olsam aa dört saat sonra dersim var çıkamam falan diyordum. dört saat ya, dört koca saat. O yüzden sosyalleşmiş olmama şaşırmamak lazım. Şartlar kesinlikle aynı değil çünkü. Antalya ile ilgili sevdiğim bir başka şey para konusunu düşünmüyor olmam. Antalya ucuz bir şehir değil aslında. Yani para konusunu düşünmüyorum derken çok rahat yaşıyorum, istediğim her yere gidiyorum, her şeyi alıyorum falan gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Ama dışarı çıkarken harcayacağım paradan korkmuyorum. Aşağı yukarı ne harcayacağımı biliyorum çünkü hemen hemen her yerin fiyatları birbiriyle aynı. İstanbul'da çok geniş bir fiyat aralığı var. Ben bir yere gideceğim zaman öncesinde internetten menüsünü bulup fiyatlarını inceleyip ona göre karar veriyordum gidip gitmeyeceğime. Bir yere girdiğiniz zaman ne kadar ödeyeceğinizi asla tahmin edemiyorsunuz çünkü orada. Aynı standartlara sahip iki mekan arasında bile dağlar kadar fiyat farkı olabiliyor. Burada salaş bir restoranla lüks bir restoran arasında bile öyle çok fazla fiyat farkı yok. E biraz fark ediyor tabii ama ikisi de sizi iflas ettirmiyor. Çok lüks sayılabilecek iki üç tane restoran var zaten. Geldiğimden beri onlara hiç gitmedim. Ama açıkçası onlar bile gözümü çok korkutmuyor. Biri gidelim dese giderim yani. Özel günlerde kutlama için falan gittiğimiz birkaç tane iyi restoran var. İstanbul'da olsa kapısının önünden geçmeye korkarım. Burada her gün gittiğimiz rastgele bir kafeden birazcık daha fazla ödeyerek oralarda yemek yiyebiliyoruz. Öyle yani.
Buna rağmen Antalya'ya taşındıktan sonra çok fazla kilo verdim ben. Muhtemelen sosyalleşmiş olmamın etkisi var bunda. Hareketliyim çünkü. Bir de yazın yüzüyordum falan. Gerçekten çok iyiydi. Şimdi kışın bir kısmını geri aldım onların ama yine de İstanbul'daki halime oranla çok daha fit olduğumu söyleyebilirim. Tip olarak çok değiştim zaten ve yaşlanıyor olmama rağmen daha iyiye gidiyorum tuhaf bir şekilde. Bir arkadaşım sende estetik falan mı var? Eski fotoğraflarında çok farklı gözüküyorsun demişti. Bunun net sebebini ben de bilmiyorum. Daha sağlıklı bir hayatım olduğu için olabilir. Daha mutlu olduğum için olabilir. Daha kaygısız olduğum için olabilir. Ama estetik falan yok. Buraya taşındığımdan beri hayatım çok düzene girmiş gibi hissediyorum. Çünkü ben İstanbul'da hiç isteyerek yaşamadım. Hep gitmek niyetindeydim. Öyle olunca da orada yaşadığım hayatı benimseyemedim bir türlü. İki farklı evde yaşadım. İkisi de benim evim değil gibiydi sanki. Nasıl olsa taşınacağım diye düşündüğüm için pek masraf yapmadım evlere. Masraf yapmadığım için sevemedim, kabullenemedim. Evi temizlemek bile gelmiyordu içimden. Şimdi annemler falan gelip yeni evimi temiz gördükleri <laughs> zaman çok şaşırıyorlar. E artık daha fazla ilgileniyorum tabii. Çünkü sonunda geçici olmayan bir eve sahibim. Sürekli bir ayağım dışarıda, her an taşınabilirmişim hissiyle yaşamıyorum. Hayatımın sonuna kadar burada yaşarım demiyorum tabii ki. Çünkü hayat beni nereye götürür, ileride başıma neler gelir, nerede yaşarım hiçbir fikrim yok. Ama şu an için taşınmak gibi bir niyetim yok. O yüzden de evime masraf yapmaktan kaçınmıyorum. İstediğim gibi tadilat yapıyorum, dekorasyon yapıyorum. Tam istediğim gibi bir yaşam alanı yarattım kendime. Dolayısıyla artık burası benim evim diyebiliyorum. Ve bu his beni çok rahatlattı. Aidiyetlik hissi insana güven veren bir şey. Buraya taşındıktan sonra sosyal medyadan da çok uzaklaştım. Yani kendim paylaşım yapmaya devam ediyorum ama takip ettiğim insan sayısı çok çok azaldı. Bunu sosyal medyayı kötülemek için söylemiyorum bu arada. Eğer sosyal medya size iyi geliyorsa, kullanmaktan keyif alıyorsanız buyurun kullanın. Ben öyle sosyal medya karşıtı bir insan değilim. Ama bana çok iyi gelmiyormuş. Ben bunu fark ettim. Çünkü İstanbul'da yaşadığım süre boyunca gerçekten bütün gün sabahtan akşama kadar sosyal medyada geziyordum ve yaptığım tek şey benim yaşamak istediğim hayatı yaşayan insanları izlemekmiş. Bu insana kendini çok da iyi hissettirmiyor. Şimdi bıraktım derken de öyle kasıtlı olarak bırakmadım. Artık kimsenin hayatını merak etmiyorum. Artık yaşamak istediğim hayatı yaşadığım için sosyal medyada benim için görecek bir şey yok. Antalya'daki hayatımla ilgili en sevdiğim şeylerden bir tanesi buradaki hayatımın çok doğal oluşu. Doğaldan kastım bahçede domates yetiştirip gezen tavuk yumurtası yemek falan değil. Ben tam şehir merkezinde bir apartman dairesinde yaşıyorum. Yani yaşadığım hayat kesinlikle böyle bir hayat değil. Ama yine de İstanbul'un yapaylığından çok uzaklaşmış durumdayım. İstanbul'da temiz hava almak için ormana gidiyordum mesela. Burada temiz hava almak için pencereyi açıyorum. Direkt hayatımın içinde temiz hava var. İstanbul'da meşhur bir boğaz olmasına rağmen orada denize giremiyorsunuz. Çok uzak noktalarda bulunan çok pahalı plajlara giderseniz ancak o zaman suyla temas edebiliyorsunuz. Hatta denize girmeyi bırak, İstanbul'da deniz görmek bile ücretli bir şey. Hatta pahalı bir şey. Boğaz'daki restoranların hepsi çok pahalı. Sahile gideyim deseniz oturacak yer bulamıyorsunuz diyeceğim ama sadece oturacak yer değil, adım atacak yer de bulamıyorsunuz. İnanılmaz kalabalık çünkü sahiller. Arabayı park edecek yer kesinlikle yok. Dolayısıyla İstanbul'da deniz görmek istiyorsanız eğer pahalı bir restorana gidip arabanızı valeye bırakmanız gerekiyor. Sonra içeri giriyorsunuz, birkaç saat denize bakarak bir şeyler yiyorsunuz ve tekrar arabanızı alıp evinize dönüyorsunuz. Burada gittiğim her yerde deniz var.
Deniz görmeden bir gün bile geçirdiğimi zannetmiyorum. Ancak evden çıkmadıysam görmemişimdir. Başka türlüsü mümkün değil çünkü bir yerden bir yere giderken denizin yanından geçerek gidiyorsunuz. Gittiğiniz çoğu mekanın akıl almaz bir deniz manzarası var. Hatta burada deniz manzaralı ev de öyle çok lüks bir şey değil. Bir arkadaşımın çok güzel deniz manzaralı bir evi var mesela. Öyle uzaktan nokta halinde görünen küçücük bir manzaradan bahsetmiyorum. Bayağı apacık deniz görüyor. Denize girmek isterseniz de ücretsiz veya çok uygun fiyatlara girebileceğiniz bir sürü yer var burada. Bir de burada köpeğimi her gün parkta gezdiriyorum. Çünkü evime yürüyerek iki dakika mesafede üç tane park var. Dolayısıyla her gün toprağa basıyorum. İstanbul'da toprağa basabilmek için gittiğim mesafeyi görseydiniz bana acırdınız. Hadi beni bir kenara bırakın, zavallı hayvana acırdınız. Böyle betonların arasından çıkan üç tane küçücük çim oluyor ya, onları falan koklamaya çalışıyordu zavallım. Hava, su ve topraktan <laughs> yeterince bahsettiğime göre sıra geldi dördüncü elemente, ateş. Hiç ateşle ısındınız mı bilmiyorum ama burada ateşle ısınmak çok sıradan bir şey. Antalya'da doğalgaz kullanımı çok yaygın bir şey değil. Ben klimayla ısınıyorum evde. Ama gittiğim mekanlarda falan çoğunlukla ateş yakıyorlar ısınmak için. Burada mekanlar genelde çok büyük. Yer sıkıntıları olmadığı için de ortaya kocaman bir ateş yakıyorlar. O ateş de çok geniş bir çevreyi ısıtıyor. Ortaya yakıyorlar derken tabii mekanın orta yerine taşları sürterek falan yakmıyorlar. Böyle şömine, kuzine tarzı falan sistemleri var ve orada sürekli ateş yanıyor. Onun dışında kendimiz ateş yaktığımız da oldu. Mangal falan yaptık. Böyle yani. Hayatımda ilk defa dört elementin dördüne de hiç zorlanmadan ulaşabiliyorum. Bu benim için önemli bir şey. Antalya'nın hiç mi kusuru yok derseniz var tabii ki. Size kalkın hemen Antalya'ya yerleşin demiyorum. Bu öyle bir tavsiye videosu falan değil. Ben zaman içerisinde insanların beklentilerinin, isteklerinin, hayallerinin birbirinden ne kadar farklı olabileceğini gördüm. Ve benim şu anda size cennet gibi tasvir ettiğim bu Antalya başka birisinin cehennemi olabilir. Sıcağı için cehennem sıcağı derler mesela. Ama insan bir şeyi sevince kusurlarıyla birlikte seviyor. Ben Antalya'nın yazını kışından daha çok seviyorum mesela. Cehennem sıcağına rağmen. Ama yaşantımı da ona göre ayarlamam gerekiyor tabii ki. Yazın gün doğumuyla birlikte kalkıyorum, köpeğimi yürüyüşe çıkartıyorum. Sonra denize gidiyorum, yüzüyorum. Öğlene doğru eve geliyorum, duşumu alıyorum, yatıyorum, uyuyorum. Ondan sonra akşam tekrar hazırlanıp dışarı çıkıyorum, dansa gidiyorum. Benim için bu hayat çok güzel bir hayat ama benim burada kurduğum hayat herkes için uygun bir hayat olmayabilir. Sonra kalkıp da bana sana güvendik, Antalya'ya taşındık, hiç de mutlu olmadık demeyin. Ben mutluyum ve bu videoyu o yüzden çekiyorum. Buradaki mutluluğumu kutluyorum. Buradaki birinci senemin şerefine çekilmiş bir video bu. Tam bir sene oldu ve artık kendimi İstanbul'da hissettiğimden daha fazla Antalyalı hissediyorum. Burada kesinlikle daha iyi yol tarif ediyorum. Hafta sonu bir yere gidelim deseniz önerebileceğim çok daha fazla mekan var Antalya'da. Ve tuhaf ama burada daha fazla insan tanıyorum. İstanbul'da yirmi dokuz senede tanıdığım insanların toplamından daha fazla insan tanıdım bir senede Antalya'da. Herkesin hayatında bazı önemli dönüm noktaları var. Antalya benim için bunların en büyüğü. Kendimi Antalya öncesi ve sonrası olmak üzere ikiye ayırdığım için başta inanmakta birazcık güçlük çektim aslında. Bambaşka birine dönüşmüş, bambaşka bir hayat yaşarı olmuştum. Yani bir ara gerçekten şunu sorguladım. Acaba bu gerçekten ben miyim? Bir süre sonra eski halime geri döner miyim? Geçici bir şey mi bu?
Ama değil. Eski halime geri dönmüyorum. Ben artık buyum. Gerçek ben buyum. Daha mutlu, daha huzurlu bir ben. Bu hayatta kendim için yaptığım en iyi şey buydu. Bunu bir Oscar konuşmasına çevirmemek için herkese tek tek teşekkür etmeyeceğim ama en azından şunu söyleyeyim. Bunu yapmama engel olmayan, destek veren herkese çok çok teşekkür ederim. Bunun benim için anlamını tahmin bile edemezsiniz. Daha fazla devam edersem ağlayacağım. Hadi kapatalım artık bu videoyu burada. Son olarak şunu söyleyeyim. Yeni hayatımın birinci yılı kutlu olsun.